Ben Mustafa Kemal Atatürk. 1881 yılında Selanik'te doğdum. Babam Ali Rıza Efendi, annem ise Zübeyde Hanım'dır. Sırasıyla Şemsi Efendi İlkokulu, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır İdadisi ve Harp Akademisi'nden Teğmen rütbesiyle mezun oldum. Selanik Askeri Rüştiyesi'ndeki matematik öğretmenim bana Kemal ismini verdi. 5 Ağustos tarihinde başkomutanlık verilen benim soyadım da Atatürk olarak kabul edildi. Türkiye'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildim. Eserlerimden birkaçı Nutuk, Cuma Lordu Kahve Geometri'dir. Bunlar ve bunlar gibi birçok eserim var. 1937 yılında sağlığımın bozulması sonucu 1938 yılında 10 Kasım günü sabah saat 9'u 5 geçe vefat ettim. Ben vefat etmiş olsam da fikirlerimi sizler yaşatacaksınız. Buradan tüm gençlere sesleniyorum. Umudum sizlersiniz.